Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler. Bugün de düşmelerde ve kafa travmalarında dikkat edilmesi gereken durumlara bahsedeceğiz. Bir kere çocuğunuzda düşme ve şiddetli bir kafa travması varsa mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna gitmenizde, aile hekiminizle ya da çocuk doktorunuzla iletişime geçmenizde fayda olacaktır. Ancak bazı belirtiler var ki bunlara özellikle dikkat etmek gerekir. Bu belirtiler genellikle intrakraniyal basınç artışı, KİBAS dediğimiz ya da intrakraniyal kanama ya da beyin kanaması dediğimiz şeyin belirtileri olabilir. Peki hangi belirtiler gerçekten de sıkıntı olabilir? Hangi, nelere özellikle dikkat etmek gerekir? Bir kere çocuklarda düşme sonrasında fışkırır tarzda kusmalar olmaya başladıysa bu gerçekten de bir kafa içi basınç artışının ya da işte beyin kanamasının göstergesi olabilir ve mutlaka dikkate alınması gerekir. Mutlaka hemen sağlık kuruluşuna başvurmak gerekir. Onun dışında çocuğunuzda normalde olmadığı şekilde gereksiz, anlamsız bir uyku hali, uyuma isteği, sürekli bir uyuma isteği ortaya çıktıysa düşmeden sonra bu da gene önemli bir belirtidir ve gene mutlaka sağlık kuruluşuna başvurmanızı gerektirir.